Selam çikolatalarım. Bugün size Hindistan'da Arem'in doğum günü onuruna 10.000 dolar bağışından bahsedeceğim. Hindistanlı Armiler BTS'yi diğer kırsal bölgelere yaymak için bir gece okuluna 7.8 lah yani 75.000 TL bağış topladı. Bağışın amacı, Hindistan'da artan Covid-19 vakaları nedeniyle fiziksel derslere dijital gece okulu kurmak. One in an Army Charity Project. Hindistan'daki Barefoot College gece okuluna bağış yaparak kırsal yerde yaşayan, imkanı olmayan ve gündüz yükümü olan çocuklar için eğitime erişebilir hale getirilmesi ve okul terklerinin azalmamasını istiyor. Bugünlük bu kadar çikolatalarım. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.